bir ikinci Sınıf Tekrar Testleri Biyoloji üçüncü Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Tekrar Testleri Biyoloji üçüncü Ünite Cevapları. S E F bir ikinci Sınıf Biyoloji Tekrar Testleri üçüncü Ünite Çözümleri Sayfa yüz on sekiz S E F bir Düzeneklerde kaplar içine eşit miktarda glikoz, su ve farklı metabolik enzimlere sahip aynı sayıda canlılar ilave ediliyor. Oda sıcaklığında düzenek üzerine yerleştirilen cam boruların içindeki özdeş topların gaz etkisiyle yükselme seviyelerinin ölçülmesi amaçlanıyor. Bu deney sonucunda numaralı kaplardaki topların yükselme seviyesinin çoktan aza doğru sıralanışı hangisinde doğru verilmiştir? A, I iki üç, B, I üç iki, C iki üç I, D üç I iki, E üç iki I. Cevap E. İkinci deney düzeneğinin K bölmesine glikoz çözeltisiyle tek hücreli mikroorganizmalar, L bölmesine ise karbondioksit tutucu kireç suyu bırakılmıştır. Kireç suyunun bir süre sonra bulanması mikroorganizmaların I. Etil alkol fermantasyonu yaptığına, iki. Laktik asit fermantasyonu yaptığına, üç. Hücresel solunumu sırasında elektron taşıma sistemi elemanlarını kullandığına, dört. Ototrof beslenme gösterdiğine. İfadelerinden hangilerini gerçekleştirdiğine dair kanıt oluşturmaz? A. I V iki, B. I V dört, C. iki ve üç, D. iki ve dört, E. I. üç ve dört. Cevap D. S E F bir ikinci Sınıf Biyoloji Tekrar Testleri üçüncü Ünite Çözümleri Sayfa yüz on dokuz S E F üç Araştırmacı X anahtarını kapatarak bitkiye beyaz ışık gönderdiğinde ikinci kapta gaz kabarcıklarının olduğunu ancak bulanıklık olmadığını. Y anahtarını kapatıp ışığı kestikten bir süre sonra birinci kapta bulanıklık olduğunu saptamıştır. Buna göre I. Bitkinin yaşamı için oksijenin önemi. iki. Bitkinin hangi koşullarda fotosentez ve solunum yaptığını. üç. Fotosentezin ışık şiddetine bağlı olarak nasıl değiştiğini. Verilenlerden hangileri bu deneyin amacını ifade eder? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V iki. E. iki ve üç. Cevap B. Dördüncü bazı canlılar inorganik maddeleri kullanarak organik madde sentezi yaparken, ihtiyaç duydukları enerjiyi çeşitli yollardan karşılar. Bu yol bitkilerde ve diğer fotosentetiklerde ışık enerjisi iken, arke ve bazı bakteri gibi kemosentetiklerde inorganik madde oksidasyonudur.
Kemosentezin örnek bir tepkimesi verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? A. Tüm kemosentetik canlılar prokaryot hücre yapısına sahiptir. B. Kemosentez tepkimeleri hem gece hem de gündüz gerçekleşebilir. C. Kemosentez yapanların bazıları organik madde sentezlerken inorganik maddeye ihtiyaç duymayabilir. D. Kemosentezde tüm inorganiklerden organik madde sentezi yapılamaz. E. Oksidasyonla açığa çıkan enerji K O iki ve H iki O'yu birleştirmede kullanılır. Cevap C. S E F bir ikinci sınıf biyoloji tekrar testleri üçüncü ünite çözümleri sayfa yüz yirmi S E F beş, oksijenli solunum reaksiyonunda üretilen karbondioksit, K O iki miktarının tüketilen oksijen, O iki miktarına oranı solunum katsayısı V Q olarak adlandırılır. Oksijenli solunumda kullanılan substrat çeşidine bağlı olarak solunum katsayısı değişir. Çimlenmekte olan buğday, ayçiçeği ve fasulye tohumları aşağıdaki gibi özdeş deney düzeneklerine yerleştirilmiştir. Solunum katsayılarındaki bu farklılık manometre kollarında şekildeki gibi gözlendiğine göre, verilen solunum katsayıları hangi bitki tohumlarına ait olabilir? A. I iki üç, B. iki I üç, C. iki üç I, D. üç I iki, E. üç iki I. Cevap B. altıncı biyoloji dersinde hamurun mayalanmasını, etil alkol fermantasyonu yapan maya mantarları tarafından gerçekleştirildiği, bunun için maya mantarlarının unu oksijensiz ortamda besin kaynağı olarak kullanıp enerji ürettiği söylenildi. Atık olarak ise etil alkol ve K O iki gazının oluştuğundan bahsedildi. Elif eve geldiğinde annesinin ılık su, un, tuz ve mayayı karıştırarak hamur elde edip, üzerini ise kapak ile kapatarak üç saat bekledikten sonra hamurun kabardığını, hamurdan farklı bir kokunun geldiğini ve hamur kabının hala soğumadığını gözlemledi. Buna göre Elif'in derste öğrendiği ve evde gözlemlediği olaylar ile ilgili kurduğu aşağıdaki bağlantılardan hangisi yanlıştır? A. Hamurun kabarması karbondioksit gazından kaynaklanmaktadır. B. Mayanın içinde fermantasyon yapabilen canlılar vardır. C. Kaynar su kullanmak hamur mayalanmasını hızlandırır. D. Hamurun üzerinin kapak ile kapatılması oksijensiz ortam sağlar. E. Enerji üretimi sırasında çevreye bir miktar ısı yayılır. Cevap C. S E F bir ikinci sınıf biyoloji tekrar testleri üçüncü ünite çözümleri sayfa yüz yirmi bir S E F yedi, etil alkol ve laktik asit fermantasyonu tepkimeleri verilmiştir.
Buna göre I. Üretilen enerji miktarı. iki. Ortam pH değerinin azalması. üç. N A D molekülünün indirgenmesi. İfadelerinden hangileri her iki tepkimede ortak gerçekleşir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I üç. E. I iki ve üç. Cevap E. sekizinci evde yoğurt yapım sürecinde kaynama sıcaklığına gelen süt bir süre daha kısık ateşte kaynatılır. Kaynama işlemi tamamlandıktan sonra süt parmağı yakmayacak kadar soğutulur. Daha sonra yoğurt mayası bir miktar süt ile karıştırılarak sütün içerisine konulur. Mayalı süt karışımının kapağı kapatılarak etrafı bezle sarılıp mayalanmaya bırakılır. Mayalanan süt katılaşarak yoğurda dönüşür. Yoğurdun mayalanma süreci ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Sütün yoğurda mayalanması hem fiziksel hem de kimyasal olayları kapsar. B. Sütün bir süre kısık ateşte kaynatılması zararlı mikroorganizmalardan arındırmak içindir. C. Kaynatıldıktan sonra soğutulması fermantasyonun enzimlerle gerçekleşmesiyle ilgilidir. D. Yoğurt mayasında fermantasyon yapacak mikroorganizmalar bulunur. E. Kapak kapatılması ayrıştırıcı organizmaların girişini engellemek ile ilgilidir. Cevap E. S F bir ikinci sınıf Biyoloji Tekrar Testleri üçüncü Ünite Çözümleri sayfa yüz yirmi iki S F dokuz. Fermantasyon ile ilgili bir deney düzeneği hazırlanıyor. Bir süre sonra I, K kabında glikoz çözeltisi, L kabında ise süt miktarı azalır. iki. Cıva seviyesi bir yönünde yükselir. üç. K ve L kaplarında asitlik artar. Değişimlerden hangileri gerçekleşir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I üç. D. iki ve üç. E. I iki ve üç. Cevap C. onuncu Biyolojik arıtma, atık suda bulunan organik kirleticilerin, oksijen yokluğunda metabolik faaliyet gösterebilen mikroorganizmalar tarafından besin ve enerji kaynağı olarak kullanılarak atık sudan uzaklaştırılması esasına dayanır. Biyokimyasal süreçler sonunda ayrışabilen organik madde elektron verip yükseltgenerek K O iki, C dört, H iki S ve N H üç gibi son ürünlere dönüşür. Biyolojik arıtmada kullanılan mikroorganizmaların yaptığı solunum ile ilgili. I, son elektron alıcısı oksijen dışında bir inorganik moleküldür.
iki. Organik maddeler tepkime sırasında tamamen okside olur. üç. Ayrışabilen organik maddelerin bir kısmı biyokütleye, diğer kısmı enerjiye dönüşür. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I üç. E. I iki ve üç. Cevap D. S Y F bir ikinci sınıf biyoloji tekrar testleri üçüncü ünite çözümleri sayfa yüz yirmi üç S Y F. on birinci etil alkol fermantasyonu özetlenmiştir. Buna göre I, X olayı sırasında defosforilasyon ve fosforilasyon olayları birbirini izler. iki. Y olayı sırasında N A D molekülü indirgenir. üç. X ve Y olayları sonunda ortamın pH'si artar. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I iki. E. I iki ve üç. Cevap A. on ikinci fermantasyon ve oksijenli solunum tepkimeleri özetlenmiştir. Buna göre iki tepkime ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? A. Substrat olarak aynı molekül kullanılır. B. Bazı basamakları hücrenin aynı bölgesinde gerçekleşir. C. Aktivasyon için A T P harcanması ortaktır. D. Tepkimelerin enerji verimi birbirinden farklıdır. E. Tepkime sonunda oluşan son ürünler organik yapılıdır. Cevap E. on üçüncü oksijenli solunumun bir evresinde gerçekleşen olaylar verilmiştir. F A D molekülü indirgenir. K O iki gazı açığa çıkar. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile A T P üretilir. Bu evre ile ilgili I. Ökaryot bir hücrede mitokondrinin matriksinde gerçekleşirken, prokaryot bir hücrede sitoplazmada gerçekleşir. iki. Hücrelerde enzimler yardımıyla organik maddelerden ayrılan fosfat grubunun A D P'ye eklenmesiyle enerji üretilir. üç. E T S'de üretilen F A D ikiler yüksek enerjili elektronları tutar. dört. üç C'li piruvik asitten iki C'li asetil-CoA oluşumu sırasında karbon kaybı gerçekleşir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız dört. C. I iki. D. I iki ve üç. E iki, üç ve dört. Cevap C. S Y F bir ikinci sınıf biyoloji tekrar testleri üçüncü ünite çözümleri sayfa yüz yirmi dört S Y F on dört Elektron taşıma sistemi, hücresel solunumun son basamağı olan oksidatif fosforilasyonun bir parçasıdır ve N A D ile F A D iki bu basamakta yer alan elektron taşıyıcı moleküllerden iki tanesidir. Elektron taşıma sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. F A D iki zarlar arası boşluğa daha fazla H iyonunun pompalanmasına izin verdiği için N A D'den daha iyi bir elektron vericisidir.
B. N A D, N A D'ın, F A D ise F A D ikinin indirgenmiş formudur. C. N A D ve F A D iki tek kullanımlık moleküller olduğu için elektronlarını verdikten sonra parçalanır. D. Elektron taşıma sistemine giren tüm elektronlar, hücresel solunumun önceki aşamalarında üretilen N A D ve F A D iki moleküllerinden gelir. E. Hidrojen, enerjisini kaybetmiş elektronları elektron taşıma sisteminin son molekülünden alarak elektron akışının devamlılığını sağlar. Cevap D. on beşinci bir glikozun oksijenli solunumla parçalanması ile oluşan enerjinin bir kısmı A T P'de depo edilir. Buna göre A T P'ye dönüşemeyen enerji ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. A T P'ye dönüşmeyen enerji ortama ısı şeklinde verilir. B. Hücre içi sıcaklık değişkenlik gösterdiği için A T P yeteri kadar sentezlenemez. C. A T P'ye dönüşümde kullanılan enzimlerin sayısı yetersizdir. D. Hücre içi su miktarı yeterli düzeyde değildir. E. Glikoz inorganik bileşiklere kadar parçalanamaz. Cevap A. S E F bir ikinci sınıf Biyoloji Tekrar Testleri üçüncü Ünite Çözümleri sayfa yüz yirmi beş S E F on altı. Ökaryot bir hücrede gerçekleşen oksijenli solunum evreleri şekilde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Glikoliz ve Krebs döngüsünde üretilen N A D'ler elektron taşıma sistemine taşınarak A T P üretilmesine katkı sağlar. B. Pürüvik asit oksidasyonu oksijenli solunum yapan tüm canlılarda hücrenin aynı yerinde gerçekleşir. C. Glikoliz olayında glikoz daha küçük karbon gruplarına parçalanır. D. F A D iki molekülünün indirgenmesi sadece Krebs döngüsünde gerçekleşir. E. Glikoliz ve Krebs evresinde enzimler yardımıyla A T P üretilir. Cevap B. on yedinci Ototrof canlılar, inorganik maddelerden organik madde sentezlerken kullandıkları enerji çeşidine göre fotosentetik ve kemosentetik ototroflar olarak ikiye ayrılır. Fotosentetikler gerekli enerjiyi güneş enerjisinden sağlarken, kemosentetikler inorganik maddelerden elektron ayrılması ile açığa çıkan enerjiyi kullanır. Buna göre ototrof canlıların tamamında I, K O iki kullanılması, iki. Gece gerçekleşmesi, üç. İnorganik maddeyi oksitlemesi. Verilenlerden hangileri ortaktır? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap A. S E F bir ikinci sınıf Biyoloji Tekrar Testleri üçüncü Ünite Çözümleri sayfa yüz yirmi altı S E F on sekiz. Düzenekte bir süre sonra mantarların bulunduğu cam kapta su damlacıklarının oluştuğu gözlenirken Elodea'nın bulunduğu cam kapta ise ağırlık artışı gözlenmiştir.
Her iki kapta bulunan termometrelerde cıva seviyeleri yükselmiştir. Buna göre I. Mantarın bulunduğu kapta meydana gelen su damlacıkları solunum sonucu oluşmuştur. iki. Elodea'nın bulunduğu kabın ağırlığını artıran olay fotosentezdir. üç. Mantar, ışığı kullanarak metabolizması için gerekli enerjiyi üretmiştir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I iki. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap C. on dokuzuncu tek yumurta ikizi aynı kilo ve boyda olan kardeşlerden birisi ısınarak, diğeri ısınmadan aynı mesafeyi koşuyor. Koşmadan önce ısınma hareketlerini yapan kişi verilen mesafeyi daha hızlı tamamlarken, ısınma hareketlerini yapmadan koşan kişide ise ağrı, yorgunluk hissi oluşmuş ve verilen mesafeyi daha geç bitirmiştir. Buna göre I. Az miktarda laktik asit üretimi yoğun kas egzersizleri için faydalıdır. iki. Yoğun miktarda laktik asit üretimi sinir sistemini uyarır. üç. Vücut dinlenirken yeterli oksijen sağlanırsa laktik asit karaciğere taşınır. İfadelerinden hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız üç. C. I iki. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap C. yirminci etil alkol fermantasyonu sonucu oluşan ürünlerin alkol değeri çok yüksek değildir. Alkol değerinin yüksek olmamasının nedeni: I. Tepkime sonucunda K O iki gazının oluşması. iki. Etil alkolün belirli bir değerin üzerinde zehir etkisi göstermesi. üç. Ortamda glikoz molekülünün yetersiz olması. Verilenlerden hangileridir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap B. S Y F bir ikinci sınıf Biyoloji Tekrar Testleri üçüncü Ünite Çözümleri sayfa yüz yirmi yedi S Y F yirmi bir canlılar arasındaki enerji dönüşümü şekilde gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Hayvan hücrelerinde mitokondri, bitki hücrelerinde ise kloroplast enerji dönüştürücü organellerdir. B. Fotosentetik canlılar sera etkisini azaltmada kilit rol oynar. C. Organik bileşikteki kimyasal bağ enerjisi hücresel solunumla yüksek enerjili fosfat bağlarına dönüşür. D. Mitokondri ve kloroplast organelinde üretilen A T P aktif taşımada harcanır. E. Bir organelin son ürünleri diğer organelin reaksiyonu için gerekli maddelerdir.
Cevap D. yirmi ikinci bir araştırmacı canlı fare ve bitkinin bulunduğu şekildeki deney düzeneğini hazırlıyor. Bu deney ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. bir numaralı ok yönünde O iki, iki numaralı ok yönünde K O iki gazı geçişi olur. B. Işık ortamdan kaldırıldığında belirli bir süre sonra bitki ve fare ölür. C. Solunum ve fotosentez tepkimesi birbirinin tersi olaylardır. D. Fare gece gündüz solunum yaparken bitki gece solunum yapmaz. E. Farenin bulunduğu cam fanusun üzerinde bulanma gözlenir. Cevap D. S Y F bir ikinci sınıf biyoloji tekrar testleri üçüncü ünite çözümleri sayfa yüz yirmi sekiz S Y F yirmi üç, canlı bir bitkinin kökü kesilip şekildeki deney düzeneğine yerleştiriliyor. Deneye göre I. Kireçli su bulanır. iki. Ortamda K O iki miktarı azalır. üç. Işık faktörünün varlığı bitki kökünü etkilemez. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I V iki. D. I V üç. E. I iki ve üç. Cevap D. yirmi dördüncü yoğurt bakterisi ve bira mayasının gerçekleştirdiği fermantasyon tepkimeleri verilmiştir. Buna göre I. Yoğurt bakterisi ortamın pH değerini düşürürken bira mayası artırır. iki. Glikoliz olayından sonra görev yapan enzimler yoğurt bakterisinde ve bira mayasında aynıdır. üç. Her iki tepkime sonucunda organik yapıda son ürün oluşumu ortaktır. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. Yalnız üç. D. I V üç. E. iki ve üç. Cevap C. yirmi beşinci Bazı canlılar hem gündüz hem de gece kendi besinlerini üretirler. Bu canlılar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? A. Güneş enerjisini kimyasal enerjiye çevirir. B. Prokaryot hücre yapısına sahiptir. C. Besin üretmesi için klorofil pigmenti bulundurmasına gerek yoktur. D. Atmosferdeki oksijen miktarının artmasına katkı sağlamaz. E. Karbon kaynağı olarak K O iki, hidrojen kaynağı olarak H iki O kullanır. Cevap A. bir ikinci sınıf tekrar testleri biyoloji üçüncü ünite çözümleri ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.